Değerli Has Haber izleyenlerimiz, bir hafta sonu, bir cumartesi gününden merhabalar sizlere. Evet, o bir eğitimci, o bir tasarımcı, o bir modacı, o bir araştırmacı. Evet, şu anda HG atölyesindeyiz. HG ne demek? Hamiyet Gürelli. Bir marka haline geldi. Ülkemizde neredeyse dünyada tanınır hale geldi artık. Neden? Bu atölyede ipek iğne oyası ile dokuma dans ettiriliyor. Kim tarafından dans ettiriliyor? Hamiyet Hocam tarafından dans ettiriliyor. Evet, şimdi bu dansın sonucunu görelim. Bu dansların sonucunu görelim burada atölyede. Binbir çeşit, yüzlerce diyelim ürün var burada. Hepsi ilmik ilmik işlenmiş. Kendisi tarafından, öğrencileri tarafından işlenmiş ilmik ilmik bir sürü eser. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Nallıhan'da eğitimciliğinin yanı sıra uzun yıllar Nallıhan İğne Oyası, Nallıhan dokumaları ve Nallıhan örtmesi el sanatlarına sahip çıkan Hamiyet Gürelli Has Haber'e konuştu. Coğrafi işaret tescili alan Nallıhan İğne Oyası ve örtmesini gelecek kuşaklara aktarmaya çalışan Hamiyet Gürelli, bu el sanatlarının yurt dışından talep edildiğini belirterek Japonya, İngiltere, Amerika gibi çok sayıda ülkeye satıyoruz dedi. Aslen Bolulu olmasına rağmen yaklaşık 50 yıldır Nallıhan'da yaşadığını ve bu Türk el sanatlarını gelecek nesillere aktarmak, ilçe kadınlarına ekonomik gelir sağlamak amacıyla çalıştığını kaydeden Hamiyet Gürelli, bu işe nasıl başladığını ve faaliyetlerini Nallıhan Has Haber'e anlattı.
Gürelli, dokuma çalışmalarına 2008 yılında iğne oyalarının daha çok kullanılabilir olmasını sağlamak için günlük yaşamda kullanılan kıyafetlerde, ceketlerde, şapkalarda kullanmaya başladığını vurguladı. Halk Eğitim Merkezi'nde 3 yıl gönüllü kurslar vererek dokumacı kadınları yetiştirdiğini belirten Gürelli, bu sanat dalının pazarının oluşturulması için de girişimlerde bulunduğunu kaydetti. Gürelli, Londra Victoria Albert Müzesi'nde Arzu Keleş'in tanıtımını yaptığı iğne oyası tasarımlarının 5 yıl süreyle satışa sunulduğunu kaydetti. Müzede ürünlerin altına Türkiye yazdırdığı için ayrıca gurur duyduğunu belirten Gürelli'nin tasarladığı iğne oyalı dokumalarla da yarışmaya katıldı. 2012 yılında İstanbul'da düzenlenen 1. Uluslararası Yöresel Bezden Giysi Tasarım Yarışması'na iğne oyasıyla dokumanın dansını sembolize eden 3 tasarım kıyafetle katılan Gürelli, üçüncülük ödülü aldı. Gürelli şimdi ise Nallıhan'da Hamiyet Gürelli Yaşayan Müzesi kurmayı planlıyor. Evet, biz de Has Haber olarak bizleri atölyesinde konuk ettiği için kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ama anlattım insanlara. Hani tehdit etme. Para dergisi vardı bir de orada.
Başta da demiştik Has Haber'i kurduğumuzda Nallıhan'ımızın doğal güzelliklerini, kültürel değerlerini sizlere aktarıp tanıtımını yapacağız diye efendim. Evet, şimdi Nallıhan'ımızın bir değeri, Nallıhan İpek İğne Oyalarından bahsedeceğiz. Ve bu işin de duayeni şu anda yanımızda Sayın Hamiyet Gürelli hanımefendiyle beraberiz. İyi misiniz?
Allah'a şükür bugünümüze çalışıyoruz, iyiyiz.
Şu an atölyenizi gezdik, çekimler yaptık. Birbirinden güzel, muhteşem ürünler. İşte ne yaptınız? Nallıhan'da bir ilki gerçekleştirdiniz. Dokumayla İpek iğne oyasını dans ettirdiniz, değil mi? Ve sonuçta harika bir ürünler çıktı. Evet, bu işe nasıl başladınız? Kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi bu işe başlamamın ilk turizm olarak, dernek olarak başladığımız 2005 yılında bir dernek kuruluşuyla başladım. Dernekte takılar tasarladım. Bunların hepsi de Nallıhan'ı anlatan, Nallıhan'daki değerleri anlatan hikayeleriyle tasarım haklarını alıp derneğimize bağışladık. Ve bunları üretip hanımlara gelir kaynağı olsun. Sabah eşini yollamaya çıktığında kapıda elini harçlık için açtığında eli yere düşmesin, cebine düşsün dedik ve bu şeyle yürüdük arkadaşlarımızla birlikte. Epey bir yol kat ettik. İğne oyalarını, bu bizim geleneksel Nallıhan'a özgü köklü oyaları dokumayla birleştirme fikri o zaman aklıma geldi. Yaşlılar dediler ki biz takı yapamıyoruz, bize de bir iş olsun. Yaptığımız oya para etmiyor. Peki dedik, bu işe başladık. O dönemin kaymakamı zamanında bir toplantıda açıkladığımda Kaymakamımız tamam dedi, hemen kurs açalım ve başlayalım dedi. Böylece başlamış olduk.
Şimdi Hamiyet Hocam, bunu tezgahlarda yaparken kadınlarımız dikmiyor değil mi? Yapıştırmıyor. Nasıl yapılıyor? Kısaca.
Şimdi bu önce oyaları yaptırıyorum tasarıma göre. Tasarımdaki çizime göre de oyaları yerleştiriyoruz. Nasıl? Çözgü ipliklerinin arasına oyanın, Nallıhan oyasına has bu çilpik kısımlarını içine takıp çıkarıyoruz yukarı ve dokuyoruz.
Evet.
Yani bu yepyeni bir dokudur. Şu gördüğünüz.
Şimdi değerli izleyenler, ilk göründüğünde dikme ve yapıştırma gibi görüntüsü var ama bunun detayına girdiğinizde, tezgahta gördüğünüzde ilmik ilmik buraya işleniyor, dokumaya işleniyor.
Aynen, aynen. Suyla, el sanatıyla ve modellerimiz de kendimizden tamamıyla yerli diyeyim. Hem de gençlerimizi özendirmek, kültürümüzü aşılamak amacıyla onların sevgisini kazanmak. Bakın burada üç gencimiz pırıl pırıl bize bu pozları verip, evet şöyle tutarsak, Nallıhan'ın kuş cennetinde ipekler içinde kızlarımız kültürümüzü tanıtıyorlar.
Değerli izleyenler, Hamiyet hocamız aynı zamanda Nallıhan'ımızın da tanıtım elçisi oluyor çalışmalarıyla. Peki bu ürünlerin ana maddesi bu.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi
Evet. Bu çalışmayı bize kısaca anlatır mısınız?
biz şimdi önceleri takıları tasarladığımızda sentetiklerden yaptık. Çünkü bozulmuyor, yıkanabiliyordu. Ama hiçbir zaman şu koza ipeğinin güzelliği tabii ki olmuyor. Ben bunları yeni bir çalışma için boyadım, daha çok yeni. Başlayacağız inşallah. Nallıhan artık lavantalarıyla da varım diyor.
Ve şu an lavantalarımız revaçta.
Evet.
Lavanta ekimi başladı bazı yörelerimizde.
Evet, ben de onlar için lavanta çiçekleri tasarımlarına başladım. Ve bunlar tamamıyla koza ipeğinden olacak. Bundan sonra hanımlara ben şunu söylüyorum. Sentetik yerine biraz zorlanalım, koza ipeği yapalım. Ben bunu solmaz şekilde boyamasını denedim.
Yurt içinde çalışmalarınız malum. Defilelere katılıyorsunuz. Buralarda almış olduğunuz ödülleriniz var. Bunları biliyoruz yakından. Yurt dışı bir çalışmanız oldu mu? Ve olacak mı?
Yurt dışında daha önceki çalışmalarım tabii ki var. Japonya'ya ürün verdik diyelim, en azından gönderdik. Japon turistler buraya almaya geldiler. Yurt dışı yine İngiltere var. Zamanında Victoria Albert Müzesi ile çalıştık ve oradaki Türk kızımız, kültürümüzü tanıtmaya çalışan bir Türk kızımızla birlikte güzel şeyler yaptık ve Nallıhan Kadının İğne Oyaları Victoria Albert Müzesi'ne girmiş oldu.
Sayın Hocam, eğitimcisiniz. Kökeniniz eğitimcilik malum. Hala devam ediyor ama kadınlarımızı yetiştiriyorsunuz burada. Eğitiyorsunuz onları.
Gençlerimizi bu işi öğretmek ve bunu en güzel şekilde götürmelerini sağlamak, ayrıca kendilerinin de bunları görerek farklı şeyler yapmakta özendirmek. Ve görmelerini istediğim şuydu, grup çalışmaları elbette güzel ama insan tek başına da bir şeyleri bir yere kadar götürebiliyor.
Evet.
Peki son bir sorum olacak. Nallıhan Kaymakamlığımız, Belediye Başkanlığımız size desteklerde bulunuyordur tabii tanıtım açısından. Her türlü desteği veriyordur.
Evet, şimdi zaten ben kaymakamlığımızla başladım. Sağ olun, siz de dahil olmak üzere Sosyal Yardımlaşma Müdürümüz olarak bize desteklerinizi esirgemediniz. Kaymakamımız olsun, hepsi de ilgiyle desteklediler. Ve belediye başkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Kendisi hakikaten ilk defilemi birlikte yaptık ve çok heyecanlı bir defileydi. Daha sonra bunları Bolu'ya taşıdık. Güzel defileler oldu. Tam 13 tane defile yapmışız.
Buralarda da belediye başkanlığımızın desteği tartışılmaz tabii.
Tabii ki kendisi desteklemese daha güzel şeyler yapılabilir. Bundan sonra da herhalde devam edecek bu çalışmalar.
İnşallah bundan sonra da 2001 yılı içinde daha güzel çalışmalara imza atarsanız belediye başkanlığımız, kaymakamlığımızın desteğiyle bekliyoruz sizlerden yenilikler, yeni tasarımlar bekliyoruz.
Tabii ki. Şimdi yeni deyince şunu demeden geçemeyeceğim.
Evet, bunu anlatalım.
Burada gördüğünüz, ben şimdi Nallıhan'ın yerelinde olan malzemeleri değerlendirmeyi çok ön planda tutuyorum. Yani başka şeylerde alınıp kullanılabilir ama ben sadece Nallıhan diyorum ve özgün olmakta hala kararlıyım. Burada gördüğümüz tiftik, daha önceleri yapılan sof kumaşının malzemesi ve koza ipeği, Nallıhan'ın benim geldiğim yıllarda dolu dolu yapılan koza ipekleri şu anda kaybolmaya yüz tutmuştu ama tekrar belediyemizin projeleri var köylerde. Böceklikler kuruldu, yetiştiriliyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Renk renk boyamaya başladım.
Daha önceki sloganınız dokumanın ipek iğne oyasıyla dansı vardı değil mi? Bu da zannedersem oyanın tiftikle dansı mı olacak?
Yok. İpekle tiftiğin oyayla dansı olacak.
İpek ve tiftiğin oya ile dansı değerli izleyenlerimiz. Yeni bir trend mi diyelim artık bunu?
Öyle diyelim çünkü yeni projelerimde yeni ürünler çıkacak inşallah.
Evet.
Nasip olursa. Ve en çok istediğim bu ürünlerden, defilelerde kullandığım ürünler ve şeyle ilgili üretim, satış yeri olan, eğitim verilen bir müze. Hamiyet Gürelli Müzesi hala devam
O konuda çalışmanız var o zaman. Başladı diyelim.
var o çalışma.
Size biz kolaylıklar diliyoruz işlerinize. Başarılar diliyoruz. Nallıhan'a yaptığınız katkılardan dolayı da sonsuz teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gerek dokumacı hanımlar, hepsi burada değiller. Onlar da yalnız bırakmadılar beni. Şimdi yeni bir elemanımızla bugün çalışmaya başladık. İnşallah daha güzel günlere onları yetiştirerek her birinin güzel usta bir dokumacı olmalarını istiyorum ve girişimciliğe cesaretlendirmek istiyorum onları. Şimdi korkuyorlar ama beni gördükçe gayrete geldiler.
Cesaret alıyorlar sizden. Evet.
Bir örnek oluşturmaktı zaten amacımız.
Hamiyet Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Hoşça kalın diyoruz.